Evet, herkese merhabalar. Motorsport Manager iki bin yirmi moduyla, kariyer moduyla karşınızdayım. Şimdi yeniden kuruyoruz. Orta uzunlukta yarışlar. Euro para birimimiz. Gün ay yıl seçtik. Aynı şekilde bende mod olduğu için abone olduklarım kısmından, e, F bir Manager iki bin yirmi modunu seçiyorum. E, Steam'de Workshop'ta bulabilirsiniz. Öğreticiyi kapattık. Autosave açık ve başlatıyoruz. Şimdi bir hemen profilimizi oluşturalım. Oyunda Türkiye'yi Asya'ya almışlar. Yani bu, bu açıkçası beni üzen bir şey. Mevcut olan takımlardan biriyle başlayacağız. Şey, McLaren'i seçeceğiz veya Renault'u. Artık, e, ona o anda karar vereceğim. F bir ile başlıyoruz. Yani tabii ki en üst klasman olduğu için aynı zamanda Formula iki ve üç de var. Takım seçim kısmında açıkçası McLaren veya Renault'u çok istiyorum ama yani McLaren aracının görüntüsüne bayılıyorum ya. Harika bir araç. AlphaTauri de çok bu sene gelişim gösteren takımlardan, eski Toro Rosso, ama araba performansı çok iyi değil. Yani onu söyleyebilirim. Ee, ve yani evet, ben McLaren'i seçeceğim. Şöyle bir arabaya bir kez daha göz gezdirelim. Çok güzel gerçekten ya. McLaren takımıyla başlıyoruz. F bir Manager iki bin yirmi modumuz yamalı tabii ki, oyunun orijinali böyle değil. Şimdi bir başlar başlamaz hemen pit stop'a birkaç isim alıyoruz. Şey, pit ekibine ihtiyacımız var çünkü. Yani birkaç da performans güncellemesi yaptık. Ee, röportajı tamamlayalım. Evet, röportajımız da bitti. İlerletelim. İlk yarış Avustralya, Melbourne. Az sonra başlayacağız. Avustralya'da pilotlarımız hazır. otuz sekiz turluk bir yarış.
Çok sevdiğim bir pist. Bence sezonun ilk yarışı için olabilecek en iyi yer Avustralya. Ve burada özellikle iki bin on dörtten beri Mercedes'lerin çok üstünlüğü var. Antrenman turuyla başlıyoruz. Sainz ve Lando Norris'i kullanacağız. Hemen araba kurulumlarını yapıyoruz. Ee, pist ivmeyi seven, hızlandırmayı seven bir pist. Aynı şekilde süspansiyonu da oversteer'de bırakıyorum. Çünkü anlık şey, yön değişimleriyle birlikte ivmelenmenin çok önemli olduğu bir pist. Özellikle ikinci sektör çok kıvrak. Gördüğünüz üzere. Ve practice'i en iyi beşinci ve yedinci de dereceyle tamamlıyoruz. Şimdi sıralama turlarındayız. Q bir ile başlayacağız. Q bir, Q iki, Q üç bildiğiniz üzere. Şimdi hemen practice'ten elde ettiğimiz bilgileri pilotlara veriyoruz. Aynı şekilde Lando Norris'e de. Evet, araba setup'ından görüldüğü üzere memnunlar. Bir sıkıntı yok. Umuyoruz ki iyi geçer. Q bire başladık. Şimdi Sainz çıkacak kendi zaman turuna. Carlos Sainz çizgiden geçti ve Sainz başladı. Aynı zamanda Lando Norris de arkasından geliyor. Şimdi Carlos Sainz son virajı aldı. Bitiriyor ve üçüncü sırada ama tabii ki bu geçici. Lando Norris ise ikinci sıraya yerleşiyor. Üçüncü oldu hemen ardından ama tabii ki dediğim gibi bunlar geçici. Q bir bitti. Pierre Gasly elenenler arasında Latifi, Grosjean, Giovinazzi ve George Russell iki Williams elenmiş. Biz de yedinci ve dokuzuncu bitiriyoruz bu turu. İlk sırada Valtteri Bottas var. Şimdi Q ikiye başlayacağız. İlk onda olmak önemli Q üçe kalmak için. Sainz çıktı şimdi zaman turuna. Carlos Sainz'ın süresi başladı. Lando Norris hemen arkasında yine Q üçte, Q birde olduğu gibi. Sainz şimdi son virajı yeniden alıyor. Carlos Sainz bitirdi yedinci sırada. Lando Norris muhtemelen daha iyi bir sonuçla gelecek. Evet. O da yedinci. Carlos Sainz'ı sekizinciliğe itiyor. Şimdi Q üçe başlayacağız birazdan. Bu turda elenen isimlere bakalım. Esteban Ocon gitmiş, Renault'un pilotu. Charles Leclerc, o da on birin, on ikinci olarak elenmiş. Yanında Kvyat, Magnussen ve Kimi Raikkonen de götürmüş Charles Leclerc. Q üçe kalıyoruz. Yine ilk sırada Valtteri Bottas var. Hızlı bugün Bottas. Avustralya'da Melbourne'de Q üç son sıralama seansı başlıyor.
Araba setup'ı bildiğiniz üzere Q ikide kullanılan lastiklerle yarışa başlıyor pilotlar. Şimdi Sainz'ı göndereceğim ama yağmur var. Yağmur var. O yüzden çok iyi bir zamanlamayla, çok iyi bir zamanlamayla gerçekten pistteki suyun en az olduğu kısmı onları ayarlamaya çalıştım. Intermediate'larla, geçiş lastikleriyle çıktı herkes ama biz o pistin o kuru olduğu döneme denk getirip soft lastiklerle çıkıyoruz. İşte bakın, Sainz'ın zaman turu başladı yine, hemen arkasından Lando Norris geliyor. Büyük risk aldık ama çok iyi strateji. Sainz geldi ve birinci. Lando Norris ilerletecektir. Çok iyi ilk iki sektörle geldi ve Lando Norris birinci, Sainz ikinci. Aldığımız risk bize bir ikiyi getiriyor. Evet, Lando Norris pole pozisyonda. Lando Norris pole pozisyonunda, çok iyi bir strateji. Gerçekten yapay zekayı alt ettik. Yarınki yarışta bir ve iki başlayacağız. İşte yarış öncesi yorumlar. Basının, medyanın düşünceleri bu şekilde. Ve yarış günü. Melbourne'de yarış günü, pazar günü yağmurlu bir hava var. Yağmurlu bir hava var. bir ve ikiden başlayacak Mercedesler. Aslında e, çok özür diliyorum, McLaren'ler. E, yağmurlu bir hava olması bizim için iyi. Çünkü yağmurda e, araçlar neredeyse eşitlenir ve yani Avustralya'nın da zaten çok e, zor geçiş yapılan bir pist olduğunu düşünürsek büyük ihtimalle sıramızı koruyacağızdır. Bu, bu bize yardımcı olacaktır. Başlangıç için motor modunu yükseğe alıyoruz. Hızlı gitmemiz gerekiyor. İyi başlamamız gerekiyor. Lando Norris birinci sırada, Carlos Sainz ikinci sırada olacak. Q üçte aldığımız büyük riskle bir ikiyi almıştık. Valtteri Bottas, Albon hemen arkamızda. İkinci çizgideler ve yarış başlıyor. Lando Norris iyi bir çıkış yakaladı. Carlos Sainz ikinci. Valtteri Bottas arkadan geliyor. Üçüncü sırada. Arka tarafta hareketlilik var. Çok ilk virajda gerçekten büyük şeyler oldu. Şimdi Valtteri Bottas Carlos Sainz'ı zorluyor. Bu düzlükte biraz daha iyiyiz. altıncı sırada Ricciardo, yedinci oldu. Esteban Ocon çok iyi başlayanlar arasında. Charles Leclerc on beşinciliğe kadar düşmüş. Hamilton on ikinci. Yani ve Esteban Ocon dediğimiz gibi sürpriz bir şekilde on birinci sıradan başlamıştı. Renault'un Fransız pilotu şu an altıncı sıraya kadar çıkmış durumda.
Bu arada Carlos Sainz ve Valtteri Bottas kapışıyor ama Valtteri Bottas önde. Sainz iyi bir savunma yaptı. Tekrardan öne geçti. İkinci sıraya geldi. Carlos Sainz burada yerini ko- korumalı ama hayır. Valtteri Bottas geçiyor. İkinci sırada Valtteri Bottas. Sainz üçüncülüğe kadar geriledi. Ee, Lando Norris'in birinciliği hala var. Hamilton onuncu sıraya çıkmış. Charles Leclerc on bir. Şimdi Sebastian Vettel'e çok güzel bir atak yaptı Hamilton. Düzlükte önde olmasını perçinlemek istiyor ve evet bir viraj sonrasında iyice Sebastian Vettel'in önüne geçti. Şimdi Sergio Perez'e de atak yapıyor Lewis Hamilton. yedi kez dünya şampiyonu Hamilton Sergio Perez'i de geçti. Şu anda sekizinci sırada. sekizinci sırada Lewis Hamilton. Hemen ön gruba bakalım. Lando Norris bir, Valtteri Bottas iki, Carlos Sainz üçüncü sırada devam ediyor. Arkalarında Verstappen, Albon, Ocon, Ricciardo, Hamilton, Sergio Perez şeklinde gidiyor. Lando Norris ikinci turu bitirdi ve beşinci tura geldik. Hala da gridde dizilim aynı. Sadece Hamilton'ın Esteban Ocon'un önüne geçtiğini görüyoruz. İki sırada atlamış Hamilton. Bu arada Kvyat'ın kazası. Daniil Kvyat. Daniil Kvyat evet pistin ortasında tuhaf bir şekilde bekliyor ve güvenlik aracı çağrıldı. Bu bizim için iyi olmadı. Kvyat'ın kazasından sonra güvenlik aracının çağrılması. Çünkü arka tarafla farkı açıyorduk. Ancak şu anda kapanacaktır bu güvenlik aracının girmesiyle birlikte ve biz de hemen motor modumuzu en düşüğe aldık. Tabii ki yakıt tasarrufu önemli. İşte Kvyat hala orada. Yarış yeniden başladı. İki turu ilerlettik ve Lando Norris birinci, Valtteri Bottas ikinci, Carlos Sainz hala üçüncü sırada. Bu şekilde biterse çok iyi bir puanla, harika bir yarışla ayrılacağız Avustralya'dan. Sainz, arkasında Max Verstappen var. Yerini korumaya çalışıyor. Esteban Ocon bu arada beşinciliğe kadar çıkmış. Hamilton yedinci, sekizinci, yedinci, sekizinci Ricciardo ile kapışıyorlar. Sainz bu düzlükte hızlı olmak zorunda. Arkada Max Verstappen, tabi Red Bull'un aracı çok dengeli. Düzlüğe çok iyi hız taşıyorlar. Esteban Ocon, Hamilton'la mücadelesi var. Arkasında Albon ve Ricciardo kendi takım arkadaşı. Bu arada Esteban Ocon da kaza yaptı. Evet, tekrardan güvenlik aracı çağrılıyor. Henüz iki tur geçti ki Esteban Ocon'un kazasıyla ikinci kez güvenlik aracı.
Bir yarış temposuna tam girdi derken yani şimdi yarış tekrar başlayacak. Lando Norris, Carlos Sainz tabii hemen dördüncü sıraya düşmüştü güvenlik aracından önce. O da dördüncü sıradaki yerini koruyor. Lando Norris on üç turdur hala lider. İkinci kez güvenlik aracı çağrıldı. Gerçekten grid karıştı. Bugün Max Verstappen de Valtteri Bottas'ı geçmiş fırsattan istifade. Sainz şimdi atak yapıyor Valtteri Bottas'ı ama geçemeyecektir. Çünkü daha iyi bir yarış çizgisinde Valtteri Bottas, Fin pilot. O da Williams'tan gelmişti Mercedes'e. Lando Norris hala lider. Valtteri Bottas'ın hata var Max Verstappen'e ama Verstappen içeriden aldı. Şimdi Sainz'ı izliyoruz hala. Carlos Sainz, Lando Norris lider. Sainz. Sainz alamadı virajı, o da çarptı. O da çarptı. Bir güvenlik aracı daha. Henüz on dördüncü tur. üç kez güvenlik aracı gördük. Yani Avustralya'da nazar var. Gerçekten keşke Sainz gitmeseydi. Çok iyi gidiyorduk McLaren'ler olarak. Şimdi yarış yeniden başlayacak. Sainz'ın aracı çekildi. Lando Norris lider. üç kez güvenlik aracı gördük. Ben hayatımda böyle bir şey hatırlamıyorum. Çok güzel bir yarış oluyor gerçekten de. Kariyerimizin başlangıç yarışı muhteşem geçiyor. üç güvenlik aracı. Uzun yıllarda örneği olmaz. Max Verstappen ikinci, Bottas üçüncü, Albon dördüncü. Şimdi Albon'a konuk oluyoruz. Hamilton yine ilerlere çıkmış. Arkasında Daniel Ricciardo var. Tabii Esteban Ocon da onun arkadaşı. Yarış dışı kalmıştı hatırlarsanız. Sainz'den önce de Renault pilotu tam burada çarpmıştı. Lando Norris hala lider. Valtteri Bottas zorluyor ikinciliği ama Max Verstappen şimdilik iyi savunuyor. Evet, on sekizinci turdayız. Tekrardan Albon'a konuk oluyoruz. O da Taylandlı pilot. Bu arada Hamilton yine Ricciardo'ya geçilmiş. Onların arasında da müthiş bir gerçekten on dokuz turdur harika bir kapışma var. Bir Hamilton geçiyor, bir Ricciardo geçiyor. Çok iyi bir yarış var. Gerçekten Avustralya'da. Şimdi Lando Norris on dokuzuncu turdayız. Lando Norris. Evet, otuz birinci turdayız artık. Pit aralığı geldi. Tek değişen şey Hamilton Daniel Ricciardo'nun önüne Önünde. <clears throat> Bu arada pitten sonra Charles Leclerc'in önünde çıkıyoruz. Arkasında Sebastian Vettel var. Daniel Ricciardo da pit yapanlar arasında. Ön grupta bizden başka kimse pit yapmadı. Çok zaman kaybedecekler artık. Zemin kurudu. Hala da geçiş lastikleriyle, intermediate'larla bir tur daha atma derdindeler. Bu bize çok çok zaman kazandıracaktır. Max Verstappen pite girdiğimizde bizden bir saniye gerideydi. Şimdi bakalım. Red Bull'lar bu turda da pit yapmadılar. Gerçekten şaka gibi bir tur daha atıyorlar. Çok zaman kaybedecekler. Lando Norris şimdilik altıncı sırada ama bu tabii ki bu onun gerçek sırası değil. Ön grup daha pit yapmak zorunda. Zemin kurudu. Sergio Perez'in arkasındayız. O da bu turda pite girecek. Çok hızlı Lando Norris tabii soft lastiklerle de birlikte. Sergio Perez, Lando Norris çok güzel bir atakla onu da geçiyor. Daha henüz pite girmeden bir pit daha fazla yapmış olmasına rağmen önünde Sergio Perez'in. Şimdi Max Verstappen pit yaptı. Arkasında Albon var. Valtteri Bottas, Hamilton hepsi pit yaptı ve Lando Norris tam beş nokta sekiz saniye önünde çıkıyor Max Verstappen'in. Bu bizim için çok iyi. Bu bizim için gerçekten çok iyi. Hatırlarsınız pite girdiğinde bir nokta sekiz saniyeydi aradaki fark. Tabii artık son iki tur kalmasıyla birlikte hızlı moda aldık lastikleri. Son iki tur, otuz yedinci turdayız. Lando Norris az sonra start düzlüğüne çıkacak. Son virajı aldı. Avustralya'da iki nokta sekiz saniye var. Max Verstappen pitten sonra hızlandı diyebiliriz ama bu yeterli olmayacaktır. Çünkü çok önünden Lando Norris. Son turdayız. Max Verstappen geliyor. Yani şu durumda keşke Carlos Sainz de kaza yapmasaydı. Keşke ilk beşte, ilk altıda puan barajında bir pilotumuz daha olsaydı gerçekten. Avustralya'dan yani büyük ihtimalle galibiyetle döneceğiz ama bir sıkıntı olmazsa artık son iki viraj. Lando Norris ve Lando Norris Avustralya'nın galibi, ikinci Max Verstappen, üçüncü Valtteri Bottas. Onlar da podyuma çıkan diğer isimler. Albon dördüncü, Hamilton beşinci. İşte yani Sainz üzdü bizi biraz. Keşke Carlos Sainz de burada olsaydı. Çok eğlenceli bir yarış izledik. Avustralya sezonun ilk yarışına yakışır bir yarıştı. İşte Hamilton beşinci, altıncı Lance Stroll, yedi Sergio Perez, sekiz Charles Leclerc, dokuz Sebastian Vettel ve on Daniel Ricciardo. Ferrari'ler üstte değil bu yarışta. Zaten Ferrari aracı bu sezon iyi değil. Ee, kendi güç ünitelerinde bir sıkıntı var.
Bir şeyleri becerememiş Ferrari mühendisleri. Evet, Lando Norris işte lider. Şimdi aracımız kontrol ediliyor. Bir kural dışı bir şey. Bakalım. Hayır, çıkmadı. Çok güzel. Ve yirmi beş puanı evine götürüyor Lando Norris. Bottas en hızlı turu atmış. iki puan da oradan geliyor. on yedi puan. O da Fin sürücü iyi başladı. Ve işte, işte podyum. E, takımlar sıralamasında da üçüncüyüz. İşte bundan bahsediyorum. Lider olmamıza rağmen, galibiyetle ayrılmamıza rağmen üçüncüyüz. Keşke Sainz'ı da kaybetmeseydik. Ve yorumlar, Hamilton iyi bir yarış demiş. Bu bölümün sonuna geliyoruz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. İkinci bölümde görüşmek üzere.